Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tüm Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? YouTubers Life'ın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Hemen aşağıya beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTubers Life'ı çekeceğiz arkadaşlar. Evet, hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar, ee, dediğim gibi kanalımıza abone olup video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir de kanalımızı paylaşmayı unutmayın. TikTok hesabımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki Ali Semih'in TikTok hesabını kapatıp süper oyuncu üzerine açtım. Süper oyuncunu, evet. Neyse tamam. Evet, şu an birazdan şimdi konferansa gideceğiz. O yüzden çok bir şey video çekmeyeceğim. Şimdi konferansa gideceğiz. Aynen. Anamız da geldi. Hemen şöyle konferansımıza gidelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni bir serüven başladı. YouTubers Life'ın şu an ikinci bölümündeyiz. Ee, gideceğiz bakalım nereye kadar gideceksek gideceğiz. Bakalım nasıl yapacağız. Diyor ki oyunu satın al diyor. Böyle bir şey gördüm arkadaşlar şimdi. Oynayacağım. Diyor ki buradan eğer bir beş bin yaparsan diyor yapacağım diyor. Hemen oyun içinde oyun oynuyoruz arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Çiçu piçu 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 vara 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 vara. Vara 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 vara. Evet arkadaşlar, amacımız bunları vurmak. Allah kaç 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 bize şey yapıyor. Evet arkadaşlar, amacımız beş yüz ve beş yüz veya bin puan vurmak. Evet, şu an bunları vuruyoruz. Ve evet, öldüm. Lan hadi gel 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 gel. Abo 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 abo. Evet arkadaşlar, evet şimdi vuruyoruz. Neyse tamam, biraz daha konuşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, neyse tamam bunu geç ya. Evet denedim ben, sosyal kazanamadım. Konferans ve arkadaşlar sizlerle beraber yeni bir serüvene başlıyoruz. Hem YouTubers Life serisine ve kutu açılımları serisine. Artı da arkadaşlar yeni gün yeni oyun. Yani her gün yepyeni bir oyun veya başka bir video gelecek arkadaşlar. Ne diyor? Konferansta harika vakit geçirdim. Alice'im sana sormak istediğim bir şey var. O da arkadaşım olmak ister misin? Arkadaşlar odasına davet ediyor bizi. Oo, oo, kız mısın lan sen? Oo, muhteşem. Neyse. Uyuyacak büyükçe bir daire var. Güzel. yüz altmış lira. Daire paylaş. Aa, taşınacağız. Hoppa. Kızlarla beraber partiler. Bum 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 bum. Evet. Şimdi hemen yeni oyun videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Para kazanmamız lazım. Hemen şöyle bir yüzlük olan bunu hemen, hemen çekeyim. Ardından şey yapacağım. Hmm, yeni oyun satın almam lazım. Oyunumuz kalmadı.
Evet, oyun yükleniyor. Selamünaleyküm diyoruz ve guru önerisi yapıyoruz arkadaşlar ve evet, güzel değil. Neyse. Şöyle hemen bir bundan girelim. Burada arkadaşlar az önce video kaydını durdurmak zorunda kaldım. Tam videoya girdim. E, ezan okundu. Ondan şey yaptım. E, durdurmak zorunda kaldım. Evet, videomuz güzel benziyor. Aynen şöyle hemen uyumuşak odaklama falan filan derken muhteşem gidiyoruz. Hmm, yeni kayıt puanı gelmedi ama düzeltmek gerekelim. İşte bu seksen iki abone ve altmış şey gitti. Bak buranın en çok neyini seviyorum, neyini sevmiyorum. Neyini sevmiyorum? Annemin beni gelip bana kızması. İkincisi de e, yemek yenmesi de en sevdiğim. Burada mesela bedava yemek yiyebiliyorsun. Mis gibi ya. Ama annenin ellerinden de yemek yiyorsun yani. Öyle bir durum var. Bak karnımı doyurdum. Video beğenildi. Hemen alışverişimize gidelim. Dur gidemeyiz lan. Para yok ki. Çalışmamız lazım. kırk beş lira kırk beş liradır baba. kırk beş lira güzel para. Bir de tutmadı ama olsun. Ne yapalım? Evet hemen şöyle video tutmadı. Oh. Hmm, hiç şey şey de kalmamış ha. Hiç şey kalmamış. Neyse. Oyun kalmamış fazla. Neyse lan ben niye bu kadar şey konuştum. Hemen şöyle gidelim ve yeni oyun videomuzu hemen çekelim. Oyun adını, oyun video adını video atmamız lazım. Hemen güzel oyunmuş ama ilk izlenimler çekeceğim. Yok, bir ilk izlenimler önemli ya. Bir ilk izlenimler ya da oynayış çekilir ya. Nasıl bir oyunmuş bu? Burada ilk izlenimler git. Burada ilk izlenimler gitmez. iki buçuk K şu an videomuz. Bakalım şimdi öteki videomuz kaç K izlenecek. Evet hemen başlıyoruz. Gurur önerisiyle başlayalım. Her zamanki gibi güzel başladık. Ardından şöyle bir teknik yorum artı bir de artı üçümüz geliyor. Gene güzel başladık. Evet bayağı güzel şu an videomuz. Üf, şimdi daha güzel oldu. Evet bugün en güzel videolardan biri şu an bu video oldu arkadaşlar. Çünkü hepsi birbirinden yüksek. Hemen şöyle tak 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 kuralım. Böyle tak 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 basalım. Hemen şöyle bakalım. Evet gördüğünüz gibi yeni kayıtımızı yaptık ve en güzel videomuzu çektik şu ana kadar. Diyor ki öğrenci ananı şey yapacağız, şaşmam lazım. Valla annemiz bize on beş lira falan verecek. on beş yirmi lira vermek zorunda öyle dedi. Hemen ders üstüne ders çalışmamız lazım. Yavaş yavaş. Şimdi zaten birazdan ders çalışmamız bitecek zaten. Evet P C'miz öldü. Allah rahmet, yok ölmemiş de. Uuu video beğenildi. Tamam uyu baba, ondan sonra dersini çalışırsın. Uyusana lan. Dondu arkadaşlar. Dondu mu? Devam ediyoruz arkadaşlar. Donmuştu, hemen uyuyalım. Lan gene dondu. Dur lan. Lan uyusana.
He, bunu yapmamız lazım ya. Hayır istemiyorum ya. Ya Allah'ım ya. Kızla konuşmam lazım. Sinirleniyorum ya. Zorluyorlar ya. Aa, gitti kız işte ya. Belki bir şey yapacak ya. Of ya. Ya gideceğim ya. Ne alacağım kardeşim ben burada? Kötü mü mu alacağım ya? Hasbinallah gel lan buraya. Ya, ya hasbinallah ya. Öf anne senin yüzünden. Heh, aa, gitme. Hayır. Hayır. Özür dilerim. Konuşalım. Gitme Allah aşkına. Vallahi vallahi gitme. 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 Heh, tamam. Yaparım. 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 kırk dört lira kırk dört liradır. Burada annem benim on iki annem he. altı yüz kırk takipçi güzel. beş binde beğeni geldi. Hemen şunu. Tabii. Abo yanlış yaptım lan. Ben zannettim ya videonu güzel yap falan zannettim. Tabii tabii bastım. Okumadan gitti ya. Bak sınavda da bunun yüzünden oluyor zaten. Okumadan gittiği için. Neyse ben niye bunu yaptım ya? Yeni oyun videosu çekmem lazım benim. Uuu sınav on üç saat kalmış. Şu anda kırk beş lira gelecek zaten bize. Yani sınavı kazanmasak da yine bir payımız var. Tak yapıyoruz ve iki artı bir alıyor. Aa bu sarılar yükselmiş ya. Yani ama dört, dört çekim olmuş. dört çekim olmuş güzel. Ama sarılar ooo hepsi dört olmuş ve yandık. Ne yapacağız? Ne yapacağız be ya? Yandık lan. Hadi arkadaşlar son olarak da of kötü geldi sanki. Kötü değil ya. Kö Oo yandık. Hmm, bu video kötü oldu. Video kötü oldu. Ben bu videoyu hiç beğenmedim. Ben ben beğenmedim o videoyu. Neyse tamam. Benim zaten şey olmadı. Şöyle hemen son bir kez daha ders çalışıyorum. Bu hafta yeterince çalıştım. Tamam. Sınava gideceğiz. Vallahi sınava gidiyoruz arkadaşlar. Ananı. Kaldım lan. Kaldım. Yandık. Bilgisayar gidecek. Yandık. Hayır. Anne hayır. Anne hayır. Anne hayır. Allah'ım. Hayır ya. Arkadaşlar annemiz bilgisayarımızı elimizden aldı. Ne yapacağız? Getir lan buraya. Getireceksin böyle, akıllı olacaksın. Heh.
Neyse tamam. Böyle şöyle ikinci videomuza gelelim arkadaşlar. Bu arada bu videoyu e, gene dediğim gibi kanalımıza abone olup video like yorum atmayı unutmayın diyeceğim diyeceğim. E, oyun çıkmış yine. Evet, bir tane oyun çıkmış. Bütün oyun, evet, yeni bir video oyunu ağzına aldım. Yemeğimizi yiyelim. Karnımızı doyuralım. Ya sen ne yapmamı istiyorsun ya? Allah'ım mesabirin ya. Ne yapalım ya? Va bir daha şey yapmam ha. Ev, evden gidiyorum ben. Ben evden gidiyorum. Gideceğim evden. Ben evden gidiyorum. Neyse tamam arkadaşlar, artık buradan taşıma vaktimiz bence geldi. Hemen şöyle paramızı alalım. kırk beş lira kırk beş lira biriktirip artık buradan almamız lazım. Çünkü dır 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 yani. Siz de anladınız yani. Yapamayız burada. Evet, bu arada üç yüz elli bir takipçi geldi. Bu arada büyüyemiyoruz ya sanki. Sil lan, ben beğendim değil mi? Demiş ki böyle aldı, böyle aldı. He, öyle aldı. Ben iyi ders çalıştım ya. Allah'ım ya. Ya git videonu yap sen. Üzgünüm değil mi şu anda? Evet çünkü evet şarjım on beş kaldı. Hemen şöyle yeni videomuzu çekelim. Yeni bir video, yeni bir heyecan. Bum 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 bum. Hemen şöyle iki artı birden kaç eder? beş eder. Şaka yaptım. Neyse tamam. Şöyle hemen üç geldi. Buradan da bir. Habav ya. Bıktım ya. Bıktık ya. Bıktık ya. Bıktık ya. Bıktık ya. Neyse şimdi artı iki artı iki geldikten sonra pap bir tane şey, hop bir tane daha gelecek inşallah, maşallah nazar değmez inşallah. Neyse bakalım hemen şuraya bir tane yapalım. Muhteşem. Eksi iki idi ama yine bir maaşımız maaşımız kaşımız gözümüz. Neyse tamam, abartmayalım da. Hemen şöyle şey yapalım. Burayı da alalım. Yeni kayıt puanı aldık. Tabii evet, ana konu ne olacak? Evet, takipçimi arttırdım böyle. Güzel. Dördüncü seviye olmuşuz. Yeni şeyler gelmiş. Katlar gelmiş. Evet ben de diyorum bunlar neden gelmiyor diyorum ya. Hemen şöyle yüz kırktan şöyle bir güzel bir hayal kırıklığı uğrama açtım. Neyse tamam. Şimdi bence güzel gidiyoruz ama şu an mut-, mutluyum şu anda. Uyuyalım. Bu arada arkadaşlar yok lan dedim ben onu. Yok dedim. Daha diyecek bir şey bulamadım ben. E, videonun kaç olduğunu bilmiyorum ama e, taşındıktan sonra videomu sonlandıracağım. Şu an taşınmak için uğraşıyoruz. Ya abi hayır. Ne dersi ya? Allah'ım bırakın ne dersi kardeşim ya. Ne dersi ya? Evet gül. Aa beğenilmedi. Aa bak üzüldüm.
Ben ne yaptım lan? üç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evimizden taşındık. Şimdi taşınıyoruz arkadaşlar evimizden. Abonemiz üç bin iki yüz altmış bir. Tam tamına izlenmemiz güzel. Yeni evim. Kurtuluyorum. Annem ve babamla kolay rahat bir yaşam. Can sıkan yurt oda arkadaşı. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yeni evimize taşındık. Güzel bir heyecan, güzel bir serüven. Abi yükselim, yüklerim. Kaç para biliyorsun? kırk dört lira. Güzel baba, kırk dört lira kırk dört liradır. kırk dört lira yaptıktan sonra videomuzu sonlandıracağım çünkü çok fazla dakika olmasın. Evet, gördüğünüz gibi yeni odamız, yeni heyecanımız, yeni yerimiz, yeni evimiz. Hoş geldin evimiz. Nasılsın evimiz? Gördüğünüz gibi. Ulan bu nasıl yurt lan? Bu nasıl yurt oğlum? Ulan yurt mu? Baba onu şey tamam hadi. Tamam sandviç yiyelim. Panik. Ulan mesaj geldi lan. Evet tamam. Tamam. Ya senle mi konuşacağım, videomu yetiştireceğim ben, bırak git ya. Çık git odamdan ya. Ya gitti işte ya. Allah'ım ya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi az önce bir sıkıntı yaşadım. Dur lan, borç olmaz. Ya Allah'ım ya, donuyor, çok sinirleniyorum. Abi kız diyecek ki bizim şimdi dövecek kız ya. Vallahi dövecek kız ya. Üf. <laughs> Tamam, şimdi yeni oyun videomuzu çekmemiz lazım. Abi o yetişmeyecek ya. Allah'ım ya. Ağzı durmuyor kızın ya. Yazık ya, bana kızacak şimdi ya. Allah'ım ya Rabbim. Benim suçum değil kardeşim. Bir tane bu da arkadaşımın mallığı yüzünden. Benim suçum yok. Git ona kız, bana kızma. Yapamazsam. Bak hala orada gelmiş öyle öyle dolaşıyor ya. Almayacağım kızım evime seni. Seni evime al. Lan çık gitsene lan. Osbinallah. Çık. Kadını durduramıyoruz ha. Hala bakıyor ya yeşil gözlü. Odadan, odamdan çık git buradan. Beni deli etme. Deli etme. Evet güzel, yirmi dört saatimiz, kaç dakikamız var şu an? Güzel, tamam, videomuz eşit. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Uyuyalım. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Hala burada duruyorsun. Çık gitsene kardeşim buradan. Benim odama gelmeyin kardeşim. Benim burada özelim var, yerim var yani.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii canım, ne olacak ya? Evet, beş yıldız videomuz. Güzel. Ne yapmamız? Etkinliğe gitmemiz lazım. Etkinlik önemli. Etkinlik önemli. Bu arada yıldız puanımız da geldi. Ne oldu bura? Gündelik giyim. Akıcılığı yükselteceğim bu sefer. Şöyle bir ne yapalım? Yok. Şimdi onu sonra yapacağız. Ne yapalım? Takvimden bir şey yollayalım. Tamam. Güzel. Gidiyoruz şimdi beraber. Tamam. Telefon sunumuna geçeceğiz şimdi. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Videoyu ileri atıyorum ama yapmak zorundayım çünkü artık bir şeyler yapmam zorundayım yani. Evet, şimdi yeni telefon tanıtımımızı izleyeceğiz. Hı. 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 Baba baba. Şimdi böyle mal mal konuşacak, böyle dinleyelim. İsterseniz buraya atlayayım ben. Aynen, buraya atladıktan sonra görüşürüz. Ben buraya bir atlayayım. Arkadaşlar şimdi geldik. Videomuzu şey yaptık. Hemen şöyle bir şu ablamızı bir konuşalım. Ne diyecek acaba bizde? Önlem işareti koymuş. Tamam, yüklerim babacım. Acı bacım. elli beş lira güzel, elli beş liraya güzel bir. Evet, ilk defa elli beş lira verdiler ama abi sürekli iş geliyor, ne yapacağız ya, yandık. Neyse, onu alalım. Ondan sonra şey yapalım. Güzel güzel ya. Ne o sıkıntı? Abi yok baba, sana bakamam ya. Yok ya. O kadar şeyim yok. Ama ne istediğini bilmiyorum ama yine de daha hiçbir şey kabul edemem. Şimdi kırmayayım, yok yapamam falan değil miyim? Demeyeyim. Tamam, güzel. Ne olacak canım benim? yetmiş lira toplamalıydım. yetmiş lira var zaten. Telefonu satın alalım bence hemen. Telefonumuzu hemen satın alalım. Ondan sonra video sondurmak zorundayım artık ya. Sonlandıracağım, yeter, yok. Sonlandırmak zorundayım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Videoyu like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi gerçekten çok seviyorum. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, evet ne diyor? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi gerçekten çok seviyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.